Ilık bir türkü eser Balkanlardan Trakya'ya. Halime'nin aşkını anlatır geçmişten geleceğe, umutsuz aşkını. Üsküplü bir kız otağına sığındığı Veziroğlu Çandarlı Halil Bey'e türkü yakar. Güç tersine döner ama Osmanlı artık bir kavimler mozaiğidir. Kimileri Pomaktır.
Sena pustele, sena vecere, ah mone mome, trava mome, hoy yagu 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 Mehmet'e, prospencer bırakneş zaraka me fatiş. doksan üç Harbi göçü var. O göç edilmiştir, bozuldu doksan üçte. Ondan sonra Balkan Harbi'de göç edildi. Oraya geldik. Kırklareli'nde yaşıyoruz. Kalabalıkız. yirmi köy, yirmi beş köy var Kırklareli'nde. Türkiye'de çok var.
Kaybedilmiş topraklardan gelenlerin ilk durakları Trakya'dır. Edirne'ye, Kırklareli'ne, Tekirdağ'a yerleşirler ve benzer öykülerin kahramanı muhacirlerle tanışırlar. Mutlulukları gibi acıları da ortaktır. Bazen bir ninnide biter feryatları. Klarnet kadar akordeon da önemlidir Kırklareli'nde.
Evet, akordiyona başlayalı beş yıl oldu. Akordiyona başlamanın merakının sebebi de işte ailemizin göçmen olması. Zamanında işte dedemler, babamın babaları, babamlar Makedonya'dan, Yugoslavya'dan göçmen gelmişler. Biraz Arnavutluk falan filan var bizde. <laughs> Ee, ondan dolayı akordiyona başladık. Bu şekilde de hem e, kültürümüzü ilerletmeye çalışıyoruz. Hem de, de işte Rumeli türkülerini yaşatmaya çalışıyoruz bununla birlikte.
Ailem Balkan kökenli. E, zamanında dedelerimizin dedeleri buralara göç etmişler. İşte klarnete de aşina olmamız buradan geliyor. E, klarnet e, Balkanların e, ve Rumeli'nin önemli sazlarından biridir.
Rumeli türküleri beş yüz yılı aşkın bir yaşantının özeti gibidir. Kırklareli'nin halk oyunları da aynı izin takipçisidir. Bir gün Kırklareli'ne geldiğinizde ayçiçek tarlalarında soluklanın. Yolda bir kaplumbağanın göç hareketini izleyin, aklınıza Rumeli'nin göç yorgunlarını getirerek.